Milli Görüş lideri rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın yakın çalışma arkadaşı ve eski Adalet Bakanımız Şevket Kazan Bey Hakk'a yürüdüler. Cenazesi Ankara Hacıbayram Camii'nde kılındı. Cenazeye birçok ünlü liderler katıldı. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey, eski Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Bey, belediye başkanı, bürokratlar, parti temsilcileri, oda başkanları temsilcileri, eski milletvekilleri, yeni milletvekilleri hepsi oradaydı. Biz de oradaydık efendim. İşte cenazeden görüntüler. Rahmetli Erbakan hocamın çalışma arkadaşı Şevket Kazan Bey'in cenaze töreni var. Tüm siyasiler burada. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey de burada. Müthiş bir kalabalık var. Güvenlik had safhada.
Ebedi yolculuğuna uğurlayacağımız merhum Şevket Kazan için öncelikle bir hüsnü şehadet, sonra da bir helallik isteyeceğiz sizlerden. Kendisi için hüsnü şehadette bulunup haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetimizi ve helalliğimizi kabul buyursun. İnşallah sizlere de son yolculuğunuza çıkarken bu şekilde hüsnü şehadette bulunacak ve haklarını helal edecek bütün müminlerin haklarını helal etmesini nasip eylesin inşallah. Şimdi namazımızı kılacağız. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. En güzel yaşayışı milletimize, hepimize nasip buyursun. Son nefesimizde de hepimize kelime-i şehadet getirerek huzuruna varmayı nasip buyursun ki kelime-i şehadeti bir daha getirip noktalayalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tayyibe-i münciyesiyle hepimize hüsnü hatime Rabbim nasip buyursun. Hepinize uzun ömür, salih iman-ı kamil, salih amelle, hepimizin iman-ı kamil, salih amelle huzuruna varmayı nasip eylesin. Bu mübarek kardeşimizi Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellemin o büyük hesap gününde sevgisine, şefaatine, iltifatına mazhar eylesin. Allah hepimizden, hepimizden bu meyyitin merhumun da makamını cennet ederek ondan da razı olsun. Bi hürmeti sirri suretil Fatiha.